Başı dik, geniş omuzları üzerinde. Bozkır ayazında kalmış, üşümüş elleri. Olsun ayakta, biraz eğilmiş olsa da beli. Kaç kış geçirdi, Erciyes dağı gibi gövdesiyle. Hayatla tek bağı derin çizgileri. Bilmem kaç zemheri vurmuş yüzüyle. Anlatmadan edemez, derin yarası var. Kaç zemheri yenmiş, o eskimiş yüzüyle. Yarı tok, yarı aç günler eylemiş. Akşam edince samanlıkta hallemiş. Zor zamandı der, yoksulluk büyük dert. O eskimiş yüzü biraz soğuk, biraz sert. Elinde bir çakmak, bir tabaka sigara. Tüm derdini veriyor, ta ciğerlerinden çekip sakladığı yeni yakılmış bir dala. Yaşamak zor diyor, belli o vakur yüzünden. Anlatırken tekrar yaşıyor geçmiş anıları, Kırarmış saçları, kırarmış bıyıkları. Yaşlılık zor diyor, kamburu çıkmış beliyle. Bilmem kaç yüzyıldır eskimeyen o zemheriyle.